Arkadaşlar, ben yeterince güzel, iyi, karışık olmayan güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Bak benden iyi çok kanal var. Dünyanın en kötü kanalı ben olabilirim. Ama ben zaten bunları önemsemiyorum ki. Öylesine atıyorum. Sizin beğenmediğinizi biliyorum. Şu ana kadar 18, 15 bir sürü video çekmişim. Onların bir tanesinde bir de abone yok. Ben bunu anlıyorum. Mesela ben yani dafupboom'un gerçeğiyle alakalı şeyler çekiyorum. Adam gelmiş dafupboom1 diye kanal açmış. Böyle bir yap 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 yap. Yani böyle like alıyor yani. Ben böyle yapsam yine olmayacak. Çünkü yani herkese açık yapmışım. Ben yine yapamam. Yapamıyorum. Yani Mr. Beast kadar kanalları böyle saçma şeylerle uğraşıyorlar. Dafupboom mesela anne babalar saçma diyor. Ama bize göre saçma değil. Adam Mr. Beast, dafupboom'un kurucusu adam Mr. Beast'e kadar abonesi var. 1,5 milyon o kadar yani. Yani benim yapabileceğim bir şey yok. Böyle saçma saçma videolar çekiyorlar. Ne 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 ne. Ben de çekeyim bakalım. Böyle olayım. Oldu. Skibidi Tuvalet 63 diyor. 20'lerin şarkısını koyuyor adam. Böyle iş değil bu. Bununla like alamazlar. Saçma sapan şeyler atıyorlar yani. Bunlar da nedense like alıyor. Abone alıyor. Ben düzgün şeyler çekiyorum. Bir gram abonem yok. Artık kendi kanalıma abone oluyorum olmam için ya.
Şöyle yapsam. Şöyle. Bir dakika. O adamın yaptığını bir size göstereyim. Şöyle de pa pa pam yes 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 Ha böyle yani. Ben de kötü yaptım. Adam direkten yemin ederim o velilerimizin izlediği o neydi? Saçma filmlerden onun üst düzey saçma. Ben hadi bay. Diyecek bir şey bulamadım ben. Bu salakların zihnine Allah bir beyin verseydi keşke. 30 yaşındaki adamlar bunu yapıyor. Ben 7 yaşındayım. Bunlardan daha akıllıyım. Yemin ederim. Tövbe estağfurullah. Hadi bay bay. Sinirim bozuldu.